Kafayı mı yediniz ya?
Geri dön, geri dön.
Teşkilat mısınız lan?
Bu ne oğlum? Mülteci mi kaçırıyorsunuz lan?
İyi günler.
Ya Mülayim dedi ki sizi bir yere
İyi günler. Gel Akın, gel.
Kimseyi anlamıyorum. Herkes aynı anda konuşuyor.
para vereceğiz dedi.
Akın bin, Akın bin. Boş ver açıklama. Bin, bin gel Liro gel.
Mülteci mi kaçırıyorsunuz?
Kapat Mülayim.
Acun atlayın içeri, atlayın içeri.
Mülayim kapat.
Buyurun.
Acun memurum bir gelin içeri bakın.
Ha, kapıyı kapatsın göt gibi kalayım orada değil mi?
Yo yo gelin gelin bir içeri çok güzel,
Buradan bakıyorum ben içeri. Merhabalar.
İçeri gel.
Merhabalar.
Bir bak iyice bak. Bak ne var.
Sınır geçip geliyorum.
İçerisi sicil kaynıyor. Biz oraya giremeyiz.
Merhabalar.
Benim sicilim yok yalan.
Biz çıkalım siz girin.
İçerisi yani buradan görüyoruz içerisi.
Biz almayalım sağ olun.
İçeri girince ekstra bir hava mı oluyor orada?
Aa kapandı.
Aa.
Allah'a emanet.
Aa, kapanmadı Mülayim kapanmadı.
Yaklaşmayın kapıya, yaklaşmayın. Menteşesi bozuk onun.
Yani çok yakın.
Ya sen nasıl deli bir adamsın ya?
Sana hediye getirdim.
Sağ olun.
Nasıl deli bir adamsın ya? Ben dedim şimdi çıkın belle geldi bu dedim bana tavuk ısmarlayacak dedim.
Hediye mi vermedin?
Bir tane tavuk getirmek yerine.
Al arkana. Beyler gıdaklayın.
<laughs> Gıdak lan pişmiş pişmiş.
Onu biraz hızlı sürersen pişecekleri sürtünmeli.
Sen bunu arabayı nereden buldun?
Çaldım.
Tamam Motoru
Anlamadım.
Aa, ne güzel.
getirin de biraz tur.